Fiziksel aktivitede bulunmak sadece fiziksel sağlığımız için değil, mental sağlığımız için de iyi bir şey diyor Kasım 2023 çalışması. Katılımcılar, 67 katılımcı var 18-35 yaşları arasında ve yeni bir motor beceri öğreniyorlar. Bunu bilgisayar oyununda bir bilgisayar oyunu ile ilgili bir beceri, yeni bir beceri kazanmaya çalışıyorlar. Katılımcıların bir kısmı bu beceriyi öğrenmeden önce, çalışmadan önce, yani bu pratikten önce ve sonra istirahat ediyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Katılımcıların bir kısmı ise öncesinde veya sonrasında veya her ikisinde birden fiziksel aktivitede bulunuyor. Çalışmada bisiklete binmek kullanılmış. Ve anlaşılıyor ki çalışma bu pratik öncesi veya sonrasında fiziksel aktivitede bulunan kişiler daha iyi öğreniyor. Ve bu etki 7 güne kadar uzayabiliyor. Çalışmadan, yani pratikten hem önce hem sonra fiziksel aktivitede bulunan kişilerde fark daha da belirgin. Onun için deniliyor ki eğer yeni bir müzik aleti öğrenecekseniz, eğer bir cerrahi teknik öğrenecekseniz veya bir bilgisayar oyununda yeni bir beceri kazanmak istiyorsanız öncesinde ve mümkünse sonrasında bir fiziksel aktivitede bulunun. Kısa süreli bisiklete binin, koşun, tempolu yürüyüş yapın ve bu şekilde öğrenmeniz daha kolay olacaktır ve bilgiler daha kalıcı olacaktır. Neden peki? Bir şeyi öğrenirken biliyorsunuz ki beynimizde değişiklikler oluyor. Bir şekilde bir nöronal plastisite olması gerekiyor ki o bilgiler kalıcı olarak bizim beynimize yerleşsin. İşte fiziksel aktivite sırasında salınan nörotransmitterler sayesinde bu plastisitenin daha kolay gerçekleştiği söyleniyor. Durum bu.